Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda kloş etek çalışacağız. Ee, kloş eteğimiz daire eteğimizden ayıran şeyler şunlar. Şimdi daire eteğimizin etek çevresinin kenarı ne kadarsa kloş eteğimiz onun yarısı kadar. Yani daire etek ne kadar genişse kloş etek onun yarısı kadar geniş, onun yarısı kadar kabarık. Ve şimdi çizimine geçelim. Şimdi çiziminde aynı daire etekte olduğu gibi bir formülümüz var. Ee, bu formül şu şekilde. Daire etekte bir şey yapıyorduk. Hmm, beli önce ikiye bölüyorduk. Sonrasında pi sayısına bölüyorduk. Ama burada durum farklı. Ee, bu yüzden beli direkt pi sayısına bölüyoruz. Benim belim yetmiş altı. kırk beden çalışıyorum ben şu anda. Belim yetmiş altı. Bunu pi sayısına yani üç nokta on dörde bölüyorum. Sonucunda yirmi dört nokta iki gibi bir rakam çıkıyor. Ve elli santimde benim etek uzunluğum. Bu formüllerle ben etek çizimimi tamamlayacağım. Şimdi çizime geçelim. Çizim için öncesinde bir, bir noktası belirlememiz lazım başlangıç için. Sayfanın üstünden sayfa düzenine göre inebilirsiniz. Ben de yandan bir santim girdim etek boyunu ayarlayabilmek için. Şimdi buradan, e, burası, e, yandan gelen çizgi ve yukarıdan gelen çizginin kesiştiği yer dik açı bir santim. Bir noktası. Şurası dik açı oluyor arkadaşlar. Burası birbirine dik açı. Şimdi bir noktamızı bulduk. Bir noktamızı bulduktan sonra iki noktamızı bulmamız gerekiyor ve iki noktası için burada bahsettiğimiz formülü işaretleyeceğiz. Bir noktasından sola doğru yirmi dört nokta ikiyi işaretleyeceğiz. Burası bizim iki sayımız oluyor. İki sayısından sola doğru aynı çizgi üzerinde etek boyunu işaretleyeceğiz. Benim etek boyum elli santim. Siz değiştirebilirsiniz isteğe göre. Burası ise üç sayısı. Şimdi pergel yardımıyla bu çizgileri sağa doğru taşıyacağım. Bir merkez olmak üzere ilk önce ikiden yay çizeceğim. Evet.
Evet. İkiden yayımı çizdim. Şimdi yine bir merkez olmak üzere üçten yayımı çizeceğim. Biraz kısa kalabiliyor. O yüzden biraz etek ucunu daha e, küçük tutabiliriz. Yani yayımızın bize yardımcı olabilmesi için. Mesela şöyle yapabiliriz. kırk beş yapalım. Evet. Şimdi mesela kırk beş olarak aldım. Bir de böyle deneyelim. Evet. Şu an böyle daha sağlıklı. Evet. Ve üç çizgimizi de buraya doğru taşıdım. Şimdi yeni üç çizgimizi not alalım. Normalde etek boyumu değiştirmeme gerek yok. Farklı bir işlem var. Buradan adım adım devam edebilirim. Ama pergel bize yardımcı olması için etek boyumu değiştirdim. Şimdi ikinin bu çizgiyle çarpıştığı nokta dört noktası. Burası beş noktası. Ve şimdi bu dairemizin, yani kloş eteğimizin bel kısmının yarısını bulacağız. Yarıya bölmemiz gerekiyor. Şimdi ölçelim bir önce. Şu şekilde ölçüyoruz. Eşelimizi yuvarlayarak. otuz dokuz gibi bir rakam çıkıyor. on dokuz buçuk şeklinde işaretleyelim. Evet. on dokuz buçuğu işaretledim buraya. Burası da benim altı rakamım oldu. Şimdi ise bu çizgimi ben bir ile ve altı ile birleştirerek zaten otomatik olarak etek ucunun da aslında yarısını işaretlemiş oluyorum bu şekilde. Kesik kesik çizgilerle benim burayı belli etmem gerekiyor. Evet. Bel kısmıyla çakışan yer altı, etek ucuyla çakışan yer ise yedi noktası oluyor. Ve eteğimiz bitmiş oluyor. Burası ön, burası ise arka ortası oluyor. Şimdi etek çizimimizi, çizimimizi bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.